Beldemizin tarihi, ekonomisi, sosyal ve kültürel yapısı hakkında bizi aydınlatır mısınız?
Ben önce size teşekkür ederim. Yaşar Acar Fen Lisesi.
Evet.
Buraya geldiniz. Bizlerle birlikte Etnografya Müzesi'nin tarihini, açılışını ve bu konu hakkında bilgiler soruyorsunuz. Ben her şeyden önce buraya tekrardan hoş geldiniz diyorum. Beldemiz Kırklareli ilinin Lüleburgaz ilçesinin Büyükkarıştıran beldesi. Beldemizde kırk sekiz sanayi kuruluşu var. on dört bin sekiz yüz kırk çalışanımız var ve bu Büyükkarıştıran'ın Kırklareli ili olarak sanayi bölgesi olarak ve e, buradaki yılda iki milyar dolar bir e, rakam var. Türkiye'nin en büyük dev kuruluşları dahil burada sanayi kuruluşları vardır. Trakya Cam'ın Paşabahçe, Trakya Cam ve e, Otocam olarak üç e, fabrikası mevcut. Burası en büyük üretim tesislerinden bir tanesidir. Zorlu Tekstil, Pilsan, Trakya Döküm, Avrupa ve Balkanların en büyük yağ fabrikası dediğimiz Bunge Yağ Fabrikası beldemizde mevcuttur. Eski adıyla Eczacıbaşı, yeni adıyla Sanofi İlaç Fabrikası beldemizde bulunmaktadır. Yeni kurulan Vem İlaç inşaata başlamıştır. altmış milyon euro değerinde. Hatta tekrar Şişecam'ın büyük bir yatırımı vardır. üç yüz milyon dolar değerinde. Salcano bisikletlerinin yatırımı vardır. Yunus Tekstil'in yatırımı vardır. Sanko Holding olarak tekrar e, büyük bir yatırım var. seksen milyon euro civarında. Beldemizde eski adıyla Edip İplik, yeni adıyla Saadet Gıda olaraktan faaliyete başlayacak yeni bir e, fabrikamız ve burada en azından e, yeni kurulacak olan fabrikalar ile birlikte beş bin kişi daha istihdam edecektir. Bu da bölgemiz ve ilimiz açısından büyük bir önem arz etmektedir. Büyükkarıştıran'ın önemi, değeri her zaman ön planda olacaktır. Çünkü burası hem sanayi kuruluşu hem de ilimizde e, tarımla birlikte bu çok önem arz etmektedir.
Etnografya Müzesi hakkında bizi aydınlatır mısınız efendim?
Etnografya Müzesi ilimizde şu ana kadar tektir. Etnografya Müzesi iki bin on üç iki bin on dört yılında Bulgaristan'ın Topolavgrad Belediyesi ile birlikte İ P A projesiyle beldemize kazandırılmıştır. Eski belediye başkanımız rahmetli Lütfü Karaman'ın desteklerinden buraya kurulmuş olup beldemizde olmasından onur ve gurur duyuyoruz. Ve bu konu hakkında Emeği geçen Etnografya Müzesi'nde bu zamana kadar e, bütün herkese teşekkür ediyoruz. Ve biz de elimizden geldiğince Etnografya Müzesi'ni kullanıma her zaman açık. Vatandaşlarımız dilediği zaman gelip belediyeden izin aldığı sürece halka açık bir şekilde, ücretsiz bir şekilde vatandaşların hizmetinde. Biz buradan bir gelir elde etmek için değil, halka hizmet için Etnografya Müzesi'ni açık tutuyoruz ve kullanıma her zaman vatandaşların gezebilmesi için beldemizdeki yegane değerli olaylardan bir tanesi bizim Etnografya Müzemizdir. Bizim beldemiz aynı zamanda tarihi bir yerdir. Büyükkarıştıran kasabası eski Bizanslardan kalma tarihi su kuleleriyle, daha da e, Mimar Sinan'ın köprüleriyle beldemiz eskiden de olduğu gibi tarihi bir yere sahiptir, öneme sahiptir. Karıştıran hemşerilerime her zaman Büyükkarıştıran'da ikamet eden, Büyükkarıştıran'a gelip Büyükkarıştıran'da yaşayan tüm hemşerilerime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Biz her zaman elimizden geldiğince iki bin on dokuz Mart seçimlerine geldik. Elimizden geldiğince halkımıza, beldemize hizmet etmeye devam ediyoruz ve hizmet edeceğimize bütün ben ve ekibim olaraktan canı gönülden inanıyorum. Gereken Büyükkarıştıran halkı için her şey yapılacaktır ve yapılmakta devam etmektedir. Biz buraya halkın oylarıyla geldik ve halka hizmet etmek için geldik. Her zaman Büyükkarıştıran halkına sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bu Etnografya Müzesi'nin kurulmasında Bulgaristan'ın Topolov, Topolovgrad Belediyesi'nin katkıları büyüktür ve aynı zamanda iki bin yirmi bir yılında Topolovgrad Belediyesi'yle tekrar beldemize bir İ P A projesi daha kazandırılmıştır ve kültür salonu olaraktan bizim e, iki yüz kırk bin euro değerinde İ P A projesi kazandırılmış ve bitmiştir. Biz aynı zamanda Bulgaristan'ın kardeş belediyemiz olan Topolovgrad Belediyesi'ne de teşekkür ediyoruz ve yeni İ P A projelerinde görüşmek üzere diyoruz.